Çok hard bir RP. Aa, bu neymiş? Valorant 2023 sistemini tanıtmışlar. International Leagues. Aa, bu beni biraz bozuyor bu arada. Bu beni biraz üzüyor. Bu International Leagues olayı. Ama bakalım. Türkçesi var mı sayfanın? Bakalım. Yok. Daha değil. Gelir bu arada. In-game Competitive System. Aa, ve VCT'ye mi bağlı? Evet, tam onun gibi yapmışlar bu arada. Dota'daki Battle Cup'a git. Dota'nın sistemini getirmişler. Iceberg Atat. Dota'nın direkt Battle Cup sistemini getirmişler. Dota'nın kendi içinde Battle Cup sistemi var. Orada yeteri puan kazanırsan bir sonraki şeye giden International'a kadar yükselebiliyorsun. O çok güzel bu arada. Yo, çalsınlar, çok güzel bir sistem. Oyuna entegre olması inanılmaz güzel. Valorant VCT'ye doğru bağlanan bir oyun içi denetim. Deneyim. Çok iyi o bu. Çok iyi yapmışlar. Daha fazla ülkede, bölgede. İnşallah da şöyle bir sistem yaparlar. Dota'da çok güzel o. Direkt bu maçı izleyebiliyorsun. İnşallah oyunda öyle bir tab koyarlarsa ben bu maçları da izleyebilirim inşallah. Spectator modu gibi bir şey yaparlar. Oyun içi izlemek isterim çünkü ben. Dota'da o var. Herkesin kendi vision'dan falan bakabiliyorsun. Çok güzel oluyor. Daha fazla ülkede, bölgedeki oyuncular tanıklarına adım mevcut challenge kapsamı genişleyecek. Takımların kendi liglerinde şampiyon olacağı ve küresel etkinlikler yükselecek 3 yeni lig ve küresel etkinlikler. Okey. Evet, İstanbul hala niye açıklamalar bilmiyorum ya. 20'den fazla lige ev sahipliği yapılacak. Okey. Her Challengers bölümü o ligin şampiyonu olacak takım belirleyecek bir playoff turnuvası sonuçlanacak. Amerika bayağı böldüler ha. Oha. Amerika niye bu kadar böldüler? Kuzey Amerika, Kuzey Latin Amerika, Brezilya, Güney Latin Amerika. Güney Amerika bir tane daha bölmüşler bu arada. EMEA. EMEA'de Kuzey Avrupa, Güney Avrupa, tamam. Fransa, DACH, Türkiye, Doğu Avrupa, MENA. Dem. Zaten vardı bu. Pasifik'te de bayağı arttırmışlar. Güney Asya, Hindistan dahil, Tayland, Vietnam, Malezya, Kore, Japonya, Çin, pardon, Çin değil, Taipei ve Hong Kong, Filipinler, Endonezya, Okyanusya. Dem. Tabi. Riot Tencent'in olduğu için Çin Taipei'si yazıyor. Taipei yazamıyor. Tayland yazamıyor tekrar da. <laughs> Çin Taipei. Böyle orada <laughs> E-spor'daki en yetenekli takımlar profesyonel. Okey, bu ne? Challengers Ascensions gelecek. Bu ne? Tamam, herkes kendi bölgesinde işte Challengers yine aynı. EMEA bölgesi, Amerika, Asya Pasifik yine aynı Challenger sistemleri var. Challengers Ascension EMEA. Bu ne? 2027 2027 ne? Hadi bakalım. 2027 14 takımlı bir sınıra ulaşana kadar ulusal liglere her yıl bir takım daha eklenecek. Challengers Ascension'ı kazanan takımlar bölgenin uluslararası liginde yer almaya 2 yılına hak kazanacaklar. Bu takımlar VCT sezonu boyunca uluslararası lig takımlarına karşı kendi liglerini kanıtlama, kendi lig avantajını yararlanmanın yanı sıra Master ve Champion gibi görevler arasında yapılacak. Bunu şey olarak kullanacaklar. Ya bu Masters gibi bir şey olacak aslında. Hani buradan yani şöyle Challengers'ları yapacaklar. Sonra Challengers Ascension yapacaklar. Challengers Ascension yapanlara uluslararası lig hakkı verecekler. Bu iki yıllardan takımlar Challengers Ascension, Challengers ve Ascension turnuvalarında mücadele etmek için kendi liglerine geri dönecekler. 2023 Challengers'a katılma takvimi. Bir dakika, Challengers bu. Challengers'a nasıl katılabiliyor musun? 2023 Ascension şampiyonları gelebilecekmiş sadece buraya. 2024'te uluslararası takım başına 11 takım. Bir de bu yılın takımları. Bütçe farkının yerel ligde sıkıntı olacağını düşünüyor musun? He, olabilir. O bakma, o bütçeye gelmedim daha. Champions'e giden yolun doğrudan Valorant'a başlaması gerektiğini düşünüyoruz. Bu yılın bu şeyi anlatıyorlar. Cup olayını. Çok çok doğru bir mantık bu arada. Bu arada sistem güzel olmuş bence. Sistem güzel de ya Türkiye için işte en büyük problem şu abi. Şu anda Türkiye'de e-spor takımlarına sponsor yok. Direkt yok yani. Türkiye'de e-spor takımlarına sponsor olmadığı için e-spor takımı ayakta kalamıyor. Ve şu anda herhangi bir turnuvadan da evet para yok. Ve bu yüzden de şey olmadığı için yani tabii ki de en büyük bir iki takımın sponsoru var da en büyük bir iki takım değil oğlum. En büyük bir iki takım şampiyon olduğunda alttan hiç kimse yetişmediği için en büyük bir iki takım olmaya devam ediyor. Ligin hiçbir zevki kalmıyor. Zaten ligde zorlama olmadığı için o bir iki takım çıkıyor. EMEA'de elenip geri dönüyor.
Çünkü kendi liginde bir kapışım olmadığı için kendi liginden çıkabiliyorsun ama yani asıl ligde patlıyorsun yani. Hak yemiş çok 18 milyarmış canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. O yüzden sürekli öyle. İşte ya işte o da para gerektiren bir şey. Ya bu da işte sponsorla parayla alakalı. Çünkü sponsor veya para olduğu zaman daha iyi oyuncu, daha iyi. Gerçi Türkiye'de onlar olmuyor. Herkes cebini yüklüyor. Oyuncuya para vermiyor. Bok gibi yerlerde çalıştırıyorlar. O da ayrı bir konu da. Mükemmel bir dünyada <laughs> böyle olmaz. Aldım pavyonda yedim. Hadi bakayım. <laughs> Haydi. Ezra Miller davranıştan dolayı özür dilerim. Büyük bir kriz döneminden geçtikten sonra şimdi anlıyorum ki komplike akıl sağlığı sorunları yaşıyorum ve tedavi sürecine başladım. Önceki davranışına endişelendim ve üzüldüğüm herkesten özür dilemek istiyorum. Flash'ın çıkışı yakın yani. Flash'ı çıkaracağız. Warner Bros. Sikerim belanı demiş anlaşıldığı kadarıyla. Parası bitmiş. Parası bitmiş değil de filmi çıkaracağız. Siktirtme belanı. Hareketi bu. Tam bir kafasına bonk. Zaten Warner Bros'un 3 tane seçeneği vardı. 3 tane seçenek belirlemişler kendisine. Öyle yazıyor internette. Birisi şey bu hani özür turu. İki filmi çıkarıp hiç Ezra Miller'ı da bahsetmemek ama yani The Flash olunca filmin ismi Ezra Miller'dan bahsetmek zorundasın. 3 filmi çıkarmamak. Büyük ihtimalle en sonunda özür turuna çıkmış.